12 Ekim 2023 Perşembe, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da hükümet yeni göç paketi hazırladı. Buna göre düzensiz göç sınırlanacak. Almanya'da kalma hakkı olmayanlar daha hızlı ve kolay şekilde sınır dışı edilebilecek. Yeni paket dün Bakanlar Kurulu'na sunuldu. Yasa taslağının bu ay sonunda kabul edilmesi bekleniyor. İlk taslakta sığınmacı olarak kabul edilen kişilerin 9 ay yerine 6 ay sonra çalışabilmeleri var. Suç işleyen veya başvurusu kabul edilmeyen ya çalışacak ya da sınır dışı edilecek. Sınır dışı edilmek üzere gözaltında tutulma süresi de 10 günden 28 güne yükselecek. Başvurusu reddedilene sınır dışı edilmeden önce haber verilmeyecek. 12 yaşından küçük çocuğu olanlar istisna olacak. Ayrıca yurtlarda kalanlara daha az yardım verilecek. Hükümet nakit para yerine bir harcama kartı verilmesini de inceliyor. Ekonomi Bakanı Habeck en acil sorununsa nitelikli iş gücü sıkıntısı olduğunu söyledi. Göçe muhtaç olduğumuz çok açık diye konuştu. Özetle iltica başvurusu yapanlar ya çalışacaklar ya da sınır dışı edilecekler. Başbakan Scholz İsrail'e yine destek verdi. Filistin lideri Mahmud Abbas'ı da Hamas saldırılarını kınamadığı için eleştirdi. Sessizliğiniz utanç verici. Filistin'e yönelik tüm kalkınma işbirliklerini incelemeye alacağız dedi. İnceleme tamamlanana kadar da Filistin'e para verilmeyecek. Başbakan Almanya'da Hamas yanlısı mitinglere katılanları da eleştirdi. Hamas terörünü kutlamak alçaklıktır, insanlık dışıdır dedi. Hamas övenler hakkında soruşturma açılabilecek. Ayrıca bu kişilere Alman vatandaşlığı da verilmeyebilecek. Bu arada İsrail, Almanya'nın askeri destek teklifini kabul etti. Savaş gemileri için mühimmat ve insansız hava araçları istedi. Almanya 2025 yılından itibaren NATO içinde 35 bin asker, 200 de savaş uçağı sağlayacağını açıkladı. Cumhurbaşkanı Steinmeier, Başbakan Scholz ve Dışişleri Bakanı Baerbock bugün Katar emiriyle görüştüler. FDP enerji uzmanı Bild'e bir açıklama yaptı. Katar Hamas'ı destekliyor. Biz bunlardan doğal gaz almaya devam ediyoruz. Terörün dolaylı finansmanı sona ermeli dedi. Bu arada ekonomide de %0,4 küçülme bekleniyor. Sanayi ve Ticaret Odası ekonomide morallerin hiç iyi olmadığını ve iyiye gideceğini de düşünmediklerini açıkladı. Vergilerin, kesintilerin, bürokrasinin ve enerji piyasasındaki belirsizliklerin işletmelere yük oluşturduğunu savundu. Alman hükümeti arada kendi halkına da bazı yardımlar verirse iyi olur. Meteoroloji yarın hava sıcaklıklarının 30 dereceye kadar çıkacağını tahmin ediyor. Sonraki günlerde ise hava aniden soğuyacak. Fransa'da Danıştay polislerin yaka kartlarındaki numaraların daha görünür olmasına hükmetti. Yeni düzenleme için İçişleri Bakanlığı'na 12 ay süre verildi ve bu numaralardan kimlik tespiti yapılabiliyor. Fransız polisi sürekli göçmen kökenli gençlerin vurulması olaylarıyla gündeme geliyor. Bakanlıksa genellikle polisi savunuyor. Danıştay bunun dışında polisin ırksal profilleme yaptığına da hükmetti. Yani şüphelileri dış görünüşüne göre, ismine göre değerlendirip ona göre davranabiliyorlar. Ancak bu sistematik olarak yapılmıyor görüşünü savundu.
Lyon şehrinde yasak olmasına rağmen Filistin'e destek mitingi düzenlendi. Polis buradaki göstericilere biber gazıyla oldukça sert şekilde müdahale etti. Belçika 2025 yılında Ukrayna'ya F-16 savaş uçağı vermeyi vaat etti. Başbakan De Croo kesin kararı seçimden sonra göreve gelecek olan yeni hükümetin vereceğini söyledi ama 2 sene sonra uçak verme ihtimali oldukça yüksek. 2 sene sonra kim öle kim kala. Demek savaşın en az 2 sene daha bitmeyeceğini düşünüyorlar. Belki de birileri hiç bitmesini istemiyorlardır, kim bilir. Nasılsa onların çocukları ölmüyor. Viyana'da kira borcu nedeniyle evlerinden atılanların sayısı arttı. Viyana Belediyesi ödenmemiş kira borçlarının %70'ine kadarını karşılayacağını açıkladı. Birikmiş borcu olanlar Şubat sonuna kadar başvuru yapabilecek, 15.000 avroya kadar destek alabilecek. Rotterdam'da ise bir kişinin üstünde çok sayıda patlayıcı bulundu. Şehirde bu sene içerisinde 120'nin üzerinde patlama gerçekleşti. Her gün silahlı saldırılar olabiliyor ve birçoğu çeteler arasındaki hesaplaşmalar nedeniyle. Avrupa'da bir şiddet sarmalı hakim. Aşırı sağ İsviçre'de yükselişe geçti. Son anketlerde sağ popülist İsviçre Halk Partisi %28.1 ile birinci sırada yer alıyor. Sosyal Demokratlar %18 ile ikinci, Merkez Parti ise üçüncü. İsviçre'de sadece 4 tane minareli cami var. Ancak buna rağmen bu parti minare karşıtı kampanya başlatmıştı ve 2009 yılındaki referandumda yeni minareli cami inşa etmek yasaklanmıştı. İsviçre'nin en önemli sorunuysa göç değil. Halk bunun yerine sağlık sigortasındaki primlerin artmasından endişe duyuyor. Enflasyon %1.7'ye çıktı diye oldukça üzgünler. Herkesin gerçekten bambaşka derdi var. Coğrafi konum çok büyük bir avantaj. Kimsenin kolay kolay fethedemeyeceği bir yerde İsviçre. Etrafı dağlık arazilerle çevrili. Oraya ancak dar geçitlerden ordular girebilir. Buradan da askeri geçirmek neredeyse imkansız. Çünkü saldırıya oldukça açık pozisyonda kalıyorsunuz. Ayrıca dünyanın para kasası, herkesin parası orada olduğu için kimse de işgal etmeyi düşünmüyor. Her savaşta da tarafsız kalırlar. 14. yüzyılda Avusturya'ya bağlıydı. Avusturya valisi Gessler zalim biriydi. Otoritesini pekiştirmek için bir direğin tepesine şapkasını asmıştı ve herkesin bu şapkanın önünde eğilmesini istemişti. William Tell adında bir İsviçreli karşı çıktı. Vali bunun üstüne ona bir ceza verdi ve oğlunun başının üstüne bir elma koyacağım. Bunu okla vurursan serbestsin, yoksa ceza alacaksın dedi. Hem o hem de oğlu ölecekti. William Tell elmayı tam ortasından vurmayı başardı. Ancak iki tane oku vardı. İkincisini neden hazırladın diye sorunca elmayı vuramasaydım valiyi vuracaktım diye cevap verdi. Bunun üstüne tutuklandı. Ancak sonra hapisten kaçmayı başardı. Bağımsızlık hareketi başladı ve vali öldürüldü. İsviçre bu sürecin sonunda bağımsız oldu. William Tell bu yüzden İsviçre'de büyük bir halk kahramanı sayılır.
Kahramanlar olağanüstü şeyler yaparlar. Yaptığı normal bir şey değildi. Zaten o dönemde normal diye bir şey de yoktu. Normal 1800'den önce sadece bir matematik terimiydi. Sonra insan davranışlarıyla ilgili olmaya başladı. Yani insanlar isteseler de o zaman normal olamazlardı. Sadece matematiksel bir sonuç normal olabilirdi. Makineleşmeyle birlikte anormal olma hakkımızı da kaybettik. Değişik şeyler yapanlara ters ters bakmaya başladı diğer insanlar. Anormal görünenlerin çocuk yapmaları bile engellendi. Çek Cumhuriyeti'nde ta 2027 yılına kadar daha dün gibi çingeneler kısırlaştırılıyordu. Hitler normal kabul etmediği Yahudileri, engellileri, solcuları ve eşcinselleri gaz odalarına göndermişti. Oysa normal sürekli değişen bir şeydir. İnsanların ortalama boyları her geçen gün uzar. Bir araştırmaya göre ortalama ayakkabı numaraları 70'lerde bugüne göre 2 numara daha küçüktü. Şimdiki çocukların ayaklarını görünce şaşırırız. Aa, ne kadar da büyük, ama bu yeni normal oldu. Artık çocukların ayakları büyük oluyor. Elif Sofya, biraz zehir alır mıydınız diyor. Biraz şehir sıkıntısı, otoban uğultusu, bir miktar asitli yağmurlar, kara para aklamalar, biraz zehir alır mıydınız? Aldınız bile. Çoktan beri cebinizde, yeni normal diye diye çırçıplaz çekincelerimizin üzerinde. Hoşçakalın.